Sen ne yapıyorsun? O ne ya? Sen ne yaptın? Demir. O ne oğlum? Sen ablanın meyveli yoğurdunu mu yedin? Nasıl yedin? Her tarafı batırmışsın. O üstün ne olacak o üstü başın? Her tarafın yoğurt olmuş. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi oğlum tadı? Beğendin mi? O nasıl bir kaşıkmış öyle ya? <laughs> O nasıl bir kaşıkmış öyle ya? Tut. Al tut, tut diğer elini. Evet. <laughs> Demir. O ne? Ya o ne? Demir adam. Sen ne yiyorsun sen? Hep dökmüşsün. Pis çocuk. Sen pis çocukmuşsun. Hı? Üstün pis olmuş. Ne? Güzel mi?